Zeynep işkembe alırsan doğranmış al, değil mi kızım? Bu ne güzel bir şeymiş kız, karanlıkta gözetmiş gibi öpüyorum seni. 2 kilo olsun, 2-3 kilo olsun ha. 2 kilo olsun, 2-3 kilo olsun ha. Yavrum keşke karaciğer de söyleseydin annem. Karaciğer, dalak baksaydın kasaptan. İyi de alacağınız mı? Bir de marketten bir şeyler aldım, onun parasını ver. Abine söyle bir demet maydanoz alsın. Kızım Sevim Hanım için bir tane yemeni al da. Pufiye mama varsa sen de Pufiye mama getir. Az kaldı maması Zeynep. Evde sütün varsa süt de getir bana yavrum. Yavrum yarın bana dermom atar yavrum. Kızım bana iyi de alır mısın yavrum? Kabak çekirdeği de alır mısın? Kızım kahvaltılıkta zeytinden başka bir şeyim yok. Alabilirsin yani bir şeyler. Kızım sakın pazara mazara gideyim deme. Hava çok soğumuş. Ben bilemedim yavrum, bir şey istemiyorum annem. Sen evine gel yeter, tamam mı kuzum? Yavrum sen mi söyledin marketten öteberi bize gelenleri?